Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Soner. Evet, yeni bir emülatör videosuyla daha beraberiz arkadaşlar. Bugünkü emülatör konumuz RetroArch. Evet, RetroArch ne işe yarıyor? Birçok arkadaşlar emülatörü tek bir emülatör içinde barındıran bir emülatör bu. Emülatörlerin anası diyorum ben buna. İçinde neler var? Şöyle söyleyeyim, mesela Sony PlayStation 1 emülatörü, işte Nintendo 64 emülatörü, Sega emülatörü, NES emülatörü, Commodore emülatörü, birçok emülatör var arkadaşlar. Onların hepsini tek bir emülatör içinde barındırıyor. Emülatörümüz RetroArch dediğim gibi. Şimdi bunu RAR şeklinde size vereceğim videonun açıklama kısmında. Sağ tıklayıp arkadaşlar klasöre ayıkla şeklinde veyahut da zip programımız varsa, WinRAR veyahut da zip programımız varsa ayıkla yaparak klasörü çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Böyle tek bir tane klasör çıkıyor. Açıyoruz bu klasörü. Bu arada sistem gereksinimlerine pek ihtiyaç duymadım. Çünkü PlayStation 1, işte Sega, Nintendo 64 falan olduğu için hani çok böyle deli bir bilgisayara sahip olmanıza gerek yok. Eski tarz bir bilgisayarla da gayet iş görürsünüz. O yüzden ona çok girmedim. Şimdi arkadaşlar klasörü açtığınızda şurada aşağı tarafa geliyorsunuz. Bu arada portable bir emülatör, yani taşınabilir bir emülatör. İsterseniz USB'ye atın bu dosyaları. Gidin başka istediğiniz bilgisayarda da kurup oynayabilirsiniz. Şurada RetroArch uygulaması var gördüğünüz gibi. Basıyoruz buna. Kurulumu vesaire, oyunlar nasıl açılıyor hepsini göstereceğim arkadaşlar size. Evet, ilk başta şöyle RetroArch'a hoş geldiniz diye bir yazı çıktı. Burada hemen settings ayarlarına girelim. İlk başta drivers oraya basıyoruz. Input bölümüne geçelim. Kontroller bölümüne geçelim arkadaşlar. Video bölümü var. Bu ilerisi için sizin için lazım olacak. Ben şimdiden gösteriyorum. Videoya bastığınızda gördüğünüz gibi GL diye bir tane burada şey seçilmiş. Plugin'i seçilmiş. Yani video plugin diyeyim buna. Eğer ki oyunların grafiklerinde hata alırsanız bunu şuradan Vulkan olarak da değiştirebilirsiniz. Veyahut da arkadaşlar bilgisayarınız Direct 3D destekliyorsa 12, 12 seçeceksiniz. 11'i destekliyorsa 11 seçeceksiniz. Genelde ama GL plugininde çalışıyor, bilginiz olsun. Bilgisayarınızı rahatlıkla oynayabilirsiniz bu grafik sayesinde. Audio bölümünde sıkıntı yok. Sıkıntı olmasına karşın D-Sound'u seçersiniz. Herhangi bir sorun olursa seslerde. Buraya geçiyorum. Başka önemli bir şey var mı? Bir geri geri gidelim arkadaşlar. Şimdi gene settings bölümünden aşağı gelin. Input bölümü var bakın. Buraya geliyorsunuz. Geliyoruz, geliyoruz aşağı. Kısa yol tuşları var. Bunları önemsemiyorum. Şimdi kontrolleri şuradan arkadaşlar bakın, port 1 kontroller, port 2, port 3, port 5. 5 kişiye kadar destekliyor arkadaşlar emülatör. İsterseniz onu siz arttırabiliyorsunuz. Bakın şurada maksimum users yazıyor ya. Yani en fazla kullanıcı. Burayı isterseniz şöyle daha da fazla yapabilirsiniz. Diyelim ki player 1, yani birinci kişinin kontrollerini ayarlayacaksınız. Basacaksınız üzerine. Bakın aşağıda gösteriyor. Mesela buna bir kere basıyorsunuz, işte B tuşunu yapıyorsunuz. İşte Start'a basıyorsunuz. Örnek veriyorum, Start tuşuna basıyorsunuz. Şöyle yapayım bakın, bastım. Enter'a bastım. Mesela Start tuşuna Enter yaptım.
Buradan da kontroller arkadaşlar. Oyun kollarınızı da bu arada hepsini destekliyor. PlayStation 4, Xbox One, işte Bluetooth'la bağladığınız kollar veyahut da USB kablosuyla bağladığınız kolları da destekliyor. Aklınızda bulunsun. Hatta PlayStation 3 kolunu da destekliyor. Direkt bağlıyorduk ya, göstermiştik. Onu da yapabilirsiniz. Yani kontrol işini buradan yapıyorsunuz arkadaşlar. Player 1, Player 2, Player 3 şeylerini buradan yapıyorsunuz. Geri geliyorum. Buradan save dosyalarının yerleri var. Şurada en başta şey de göstereyim. Arkadaşlar burada Drivers'a tekrar basacağız. Burada arkadaşlar menü sekmesine geliyoruz. Burada hani görüntünün nasıl olduğunu söyleyecek. Ben PlayStation 3'teki gibi XMB ekranı istiyorum. Şuna basacağım. Sonra arkadaşlar emülatörü çarpılacağım. Çıkacağım emülatörden. Tekrar gireceğim RetroArch'a. Şuradan. Aynı PlayStation 3'teki gibi olacak. Bakın fark etmişsinizdir. Ben hatta PlayStation 3'te bu RetroArch emülatörünü tanıtmıştım. Şimdi birkaç tane ben arkadaşlar oyun indirdim internetten. Size de örnek bir iki tane site veririm. Kendiniz de bulabilirsiniz. Fark etmez. Şöyle göstereyim onları. Böyle D yerel disk D'nin içine retro oyunlar diye yazdım. Bakın şöyle 4 tane oyun indirmişim gördüğünüz gibi. Mesela Crash 5 PlayStation 1 oyunu indirmişim. İşte Kirby Adventures oyunu indirmişim. Nintendo NES oyunu. Super Mario Nintendo 64 oyunu indirmişim. Bir tane de Ultimate Mortal Kombat 3 ya da Ultimate Mortal Kombat 3 bizim tabirimizde. Onu indirmişim. Bu da Sega oyunu. 4 tane oyun indirdim. Çarpılıyorum. Tekrar gidelim emülatöre. Şimdi burada nasıl yapıyoruz? Şimdi arkadaşlar Load Core bir de Load Content seçenekleri var. Core çekirdek yüklemek, yani emülatörün içinde istediğiniz o küçük emülatörleri indirebiliyorsunuz buradan. Load Content'te içerik yüklemek, yani oyunlarınızı buradan yükleyeceksiniz. Şimdi Load Core'a basalım önce. Diyelim ki şimdi ne oynayalım ilk başta? PlayStation 1 oyunu ne vardı? Crash 5 oyunu vardı. PlayStation 1 oynamak istiyorum değil mi? Download Core'a basıyorum. Bakın buradan bir sürü emülatörler var bakın. MAME emülatörleri. İşte Commodore. Şöyle seri seri geçeyim. Nintendo DS emülatörleri var gördüğünüz gibi. Game Boy. NES emülatörleri. SNES. İşte Sega'sı. Buradan bakın siz seri seri bakarsınız. Sega Dreamcast. İşte Sega. Sony PlayStation. Mesela ne oynayacaktık? Sony PlayStation yapacaktık mı? Bakın şurada 3 tane bakın. 1, 2, 3, 4 tane hatta. Şimdi PCX olanı şurada yazını indireyim arkadaşlar. Şuradan ekranı da tam ayarlayayım. Şöyle. Heh. Şurada Sony PlayStation PCX yazan var. Gördünüz mü? Üzerinde bir kere Enter'a bastım. Bakın aşağı tarafa. Hızlı bir şekilde hemen emülatörü kurdu. Zaten yanında da kare işareti çıktı. Backspace tuşuyla geri geldim. Load Content'e basıyorum. PlayStation 1 oyununu açacağım. Nereye atmıştık oyunu? Yerel disk D'ye. RetroArch bölümüne atmıştım. Şurada. Geliyorum. Crash 5 bakın seçtim, indirdim oyunlar burada. PlayStation 1 deneyelim önce. Bin dosyasını seçiyorum.
Ve oyun açılacak gördüğünüz gibi. F tuşuna basarak arkadaşlar tam ekran yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Evet. Oyuna bir gireyim. Boom. Lan bu oyunu Zafer'le ne oynuyorduk ya? Şşş. Hemen yalandan girelim bir yerlere. Ben burada kim tutuyordum? Şu elemanı tutuyordum. Dişlere bak. Bir gameplay'ini çok azıcık yapayım arkadaşlar. Oyun içine bir girelim. Evet, ben alttayım. Evet, misket oyunu. Ulan çok zevkliydi. Aha, bir tane yedik. Tamam, bir tane de ben attım. Şimdi ESC çıkmayayım, şöyle yapayım. P tuşuyla arkadaşlar pause, yani oyunu durdurabiliyorsunuz. Fn F2'ye basarak oyunu o anla kaydediyorsunuz. Mesela bakın şöyle yapayım. Bak Fn F2'ye bastım. Bakın en altta ne yazdı? Save state kaydettim. Şimdi Fn F4'e basacağım. Direkt oradan başlayacağım bakın. Gördünüz mü? Yani oyunu hızlı save, hızlı load olarak burada şekilde yapabiliyorsunuz. Oyunun ekranı gördüğünüz gibi böyle bir yarım. Şimdi tam ekran yapmayı göstereceğim size. Fn F1'e basacaksınız. Arkadaşlar Fn F1 tuşuna bastığınızda şöyle bir ekran gelecek karşınıza. Buradan bak sağ tarafa gelin. Video bölümüne geliyorsunuz. Scaling var gördüğünüz gibi. Skala. Buraya basacaksınız. Aspect Ratio. Burayı da şöyle ileri itiyorsunuz. Custom. 4 ya da Enter'a basın. Burada arkadaşlar 16:9 seçersem mesela tam o laptopumun ekranı oluyor. Şimdi bakalım oyuna. Gördüğünüz gibi tam ekran oldu. Evet. Bu şekilde arkadaşlar tam ekranda yapabiliyoruz. Şimdi çıkalım buradan. Tamam. Bir daha gelelim emülatöre. PlayStation 1 oyun açma bu şekilde. Diğerlerini de deneyelim. Evet. Şimdi gelelim. Ne oyun deneyelim? NES oyunu deneyelim. Nintendo oyunu deneyelim arkadaşlar. İstersek bakın şuradan da açabiliriz. File bölümünden content de açabiliriz. Ama şimdi ne yapacağız? PlayStation 1 için bir tane core yüklemiştik. Şimdi Nintendo'nun core'unu, çekirdeğini yükleyeceğiz. Yani Nintendo'nun emülatörünün içinde yükleyeceğiz. Load core'a basıyorum. Download a core. Geçiyorum bu arada. Geç. Bakın şurada Nintendo Famicom yazıyor bakın. Gördünüz mü üzerinde? Enter'a basayım. Alt tarafta gördüğünüz gibi indi. Şimdi geri geliyorum buradan. Şimdi şuradan açayım oyunu. Load content. Yerel disk D'deydi oyunlar. Nereye atarsanız fark etmez arkadaşlar. Size kalmış. Kirby's Adventures. Nintendo oyunu basıyorum. Basıyorum.
Ve Kirby'sin maceralarını oynayacağız bakalım. Buna da gelelim. Tam ekran yapayım. Evet. Kirby abiyle gidiyoruz. Bu ne lan? Jigglypuff'a benziyor bu şeydeki, Pokemon'daki. Gel bakalım. Puh. Puh. <laughs> Evet arkadaşlar, bu oyunda bu şekilde. Bunu da durdurup çıkalım. Tamam. Tekrar gireyim. Şimdi tekrar load core yapacağım. Ne oyunu vardı bende? Nintendo 64. Tamam, şimdi download core'a geleceğim. Evet, geliyoruz geliyoruz. Nintendo 64 gördüğünüz gibi iki tane var. Şu arkadaşlar güzel. Mupen yazan. Bu emülatör iyi. Basalım Enter'a. Alttan emülatörümüz iniyor. Tamamdır. Çıkalım geri doğru. Bir daha tam ekrandan çıkayım. Şuradan Load Content bölümünden arkadaşlar oyunumuzu seçelim. Neydi? Super Mario varmış Nintendo 64. Basalım. Evet. Bunu da gördüğünüz gibi açıyor. Oyun kollarını arkadaşlar otomatik tanıyor. Aklınızda bulunsun. Ayarlamaları gösterdiğim yerden yapabilirsiniz. Veyahut da şuradan arkadaşlar yine FN F1 tuşuna basın. Bu şekilde göstereyim. Bir dakika. Pardon arkadaşlar. Şuradan input bölümüne girip bakın port 1 kontroller. Buradan artık nasıl isterseniz tuşları tekrar oyun içinden de ayarlayabilirsiniz. FN F1 tuşuyla. Space tuşuna basarsanız arkadaşlar hızlandırma yapıyor şöyle. Böyle bir şey oluyor. Evet, şöyle düzeltelim. Bu oyun da meşhurdur Nintendo 64'te bu arada. Evet. Gördüğünüz gibi Mario da bu şekilde arkadaşlar oynuyor. Şimdi buradan da çıkıyorum. S tuşuyla, SC tuşuyla. Ne kalmıştı? Sega. Bir de Sega'yı deneyelim arkadaşlar. Sega oyununu. Yine Load Core bölümüne gelip, yani mantığı anladınız değil mi? Önce emülatörü, çekirdeği yüklüyorsunuz. Ondan sonra oyun oynayacağız. Şimdi ne oyunu vardı bende? Sega. Hemen şuradan Sega bölümüne gelelim. Sega Genesis buna uygun. Şöyle. Şunu indirebiliriz, evet. Sega Genesis Plus GX basıyorum. Enter'a indirdik.
Şöyle tam ekrandan çıkayım. Şurada arkadaşlar aşağıda bakın Show Desktop menü var. Masaüstü görünümü de var. İsterseniz buradan da açabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Şöyle OK'ye basıyorsunuz. Bakın burada mesela kendiniz new playlist yapıp yeni bir oynatma listesi oluşturabilirsiniz isterseniz. Yani diyelim ki Sega oyunlarım. İşte mesela Sega oyunlarım yazıp işte içine arkadaşlar buraya tıklayıp arkadaşlar mesela içine folder diyor, bakın add folder klasör ekleyebiliyorsunuz. Diyelim ki bendeki oyunlar sadece Sega oyunları olsaydı. Diyelim ki şunu mesela yapayım. Şöyle bastım. Buradan da hangi şeyi istiyorsanız onu bakabilirsiniz. Mesela Sega Core'unu seçtim direkt hazır bir şekilde. Database'ini de seçebiliyorsunuz. Sega Genesis yapayım. OK yaptım. Direkt orada oyunu açtı. Bakın şimdi buradan açacağım direkt. Basalım. Evet. Bu da diğer bir açma metodu. Böyle yine tam ekran yapayım. Biraz Mortal Kombat oynayalım bakalım. Yine arkadaşlar Fn F1 tuşuyla şurada bakın video ayarları falan var. Full screen modu falan var. Onlara ekstradan isterseniz de bakabilirsiniz. Bakın video filtreleme ayarları var. Bakın gördüğünüz gibi bunlar böyle detay ayarlar. Oyun çalışır. Sadece hani işte biraz daha detaylı falan oynayayım diyorsanız oradan da ayarlarına bakabilirsiniz. Sub-Zero'yu seçelim bakalım. Bunlarla çocukluğumuz geçti bizim ya bu oyunlarla. Tuşlar nasıl? Şu an klavyeden oynadığım için. Dur bakayım. Heh, uzatalım. Hop. Lan klavyeyle bile oynayabiliyorum. <laughs> Güzel. Tamam. Burada fatality yapmayacağım çünkü bayağı sarıyor bu oyunlar beni. ESC arkadaşlar tuşla çıkıyorum. Evet, emülatör bu şekilde birçok oyunu, yani eskide oynadığımız o retro oyunları tek bir tane emülatör içinde RetroArch'ta oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Genel ayarları bunlar. Hani çok fazla detay ayarlara girmenize gerek yok bence. Çünkü çoğu oyunları zaten oynatıyor. Ha, bazı oyunlarda belki hata alabilirsiniz. Farklı versiyonlarını veyahut da o hani download core bölümü vardı ya. Oradan diğer emülatörleri deneyin. Örnek veriyorum 3 tane Sega emülatörü var içinde. 5 tane NES emülatörü var. Tek tek onları da arkadaşlar deneyebilirsiniz. Evet, umarım güzel bir emülatör videosu olmuştur. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.